Herkese merhaba. iki bin yirmi iki Arabuluculuk sınavına hazırlık video serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Videolarımı beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. beşinci modülümüzde arabuluculuk sürecine e, genel bir bakışla arabuluculuk sürecinin aşamalarını ele alacağız. E, arabuluculuk yargılama ve tahkime göre daha esnek, e, usul işlemleri olmayan bir uyuşmazlık çözüm yöntemi olduğu için kontrol tamamen tarafların elindedir. İlk olarak taraflar e, kendi iradeleriyle arabuluculuğa başvurmaya karar verdiklerinde arabulucu seçimi arabuluculuğun düzenleyeceği yer ve zaman üzerinde anlaşma sağlayıp birden fazla oturumun gerek duyulacağı öngörülüyorsa oturum programı planlanabilir. İkinci olarak arabuluculuk süreci boyunca taraflar görüşmek istedikleri konulara karar verebilir ve buna göre bir program yapabilirler. Üçüncüsü, arabuluculuğun iradi bir yöntem olduğu göz önüne alındığında taraflar herhangi bir gerekçe göstermeksizin süreci istedikleri aşamada sonlandırmakta serbesttirler. Ee, arkadaşlar kanunumuz ilk olarak e, iradi yani gönüllü arabuluculuk e, üzerine hazırlandığı için burada e, dava şartı arabuluculuğun sürecinden değil de gönüllü arabuluculuğun e, aşamalarından bahsettiğimize dikkat çekmek istiyorum. E, son olarak tarafların özgür iradesinin bir durumu olan arabuluculuk anlaşması e, tarafların uyuşmazlığının giderilmesi konusundaki hak ve yükümlülüklerini ortaya koyar. Yani e, tamamen tarafların iradesinde olup anlaşma tarafların çözüme yönelik e, hak ve yükümlülüklerini ortaya koyan bir anlaşma oluşur son aşamada. Diğer taraftan kavram içerik bakımından arabuluculuk yapılandırılmış bir süreçtir. Yani arabuluculuk süreci e, belli aşamalardan oluşan ve bu aşamalara arabulucunun uyması durumunda e, başarı sağlamasının mümkün olduğu yapılandırılmış bir süreçtir. Burada e, her uyuşmazlıkta farklı bir yönde gelişebilir ancak yöntemin aşamaları ve süreçler açıktır. Yani bu aşamalara uyulduğu sürece başarı e, daha kolay bir şekilde elde edilecektir. Klasik arabuluculuk süreci beş farklı aşamadan oluşur. Bu klasik arabuluculuk, e, kolaylaştırılmış arabuluculuk yöntemini kullandığı için kanunumuz, e, onun e, aşamaları klasik arabuluculuk sürecinin aşamaları olarak ele alınıyor. Bu aşamalar hazırlık aşaması, başlangıç aşaması, inceleme araştırma aşaması, müzakere aşaması ve son olarak da sonuç aşaması olarak e, isimlendiriliyor. Yargılama ve tahkim süreçlerinin aksine bu aşamalar kesin değildir. E, yani gerektiğinde arabulucu bir önceki aşamaya dönebilir, ortak oturumlardan özel oturumlara geçebilir. Tarafların daha hızlı bir şekilde anlaşmaya varabilmeleri söz konusuysa daha önceden planlanmış aşamaların süresi de kısaltılabilir. E, zaten uygulamada da çok hızlı bir şekilde taraflar eğer e, anlaşacaklar ise e, Daha önceden sorunun çözümü noktasında motive olmuş, menfaatlerine odaklanmış bir şekilde arabuluculuğa gelmeleri durumunda süreç çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Arabuluculuk aşamaları ve amaçları, e, aşamaların amaçlarını e, da aşamalarla birlikte e, bakacak olursak eğer, arabuluculuğun süresi pek çok faktöre, faktöre bağlı olduğundan süre konusunda çok kesin sınırlamalar koyulmaması ve tarafların son aşamaya, yani anlaşma aşamasına zorlanmaması gerekir. Burada arabulucu acele etmemeli. Tekrar e, iradi arabuluculuk üzerine konuştuğumuzu, yani aslında bütün videolarımız, e, kitabımız tamamen aslında iradi arabuluculuk üzerine hazırlanmış. Çünkü kanun iradi arabuluculuk üzerine hazırlanmış. Sonradan devreye giren dava şartı arabuluculuk ise e, bu durumun istisnası şeklinde bir detay olarak ele alındığını e, na dikkat etmemiz gerekiyor. Hazırlık aşaması arabuluculuk sürecinin ilk aşaması olarak değerlendirilmektedir. Ancak arabuluculuk faaliyetlerinin fiilen başlamasından önceki süreyi de kapsayabilir. Arabulucu her aşamada taraflarla ayrı ayrı veya birlikte bilgilendirme oturumları düzenleyebilir. Bilgilendirme oturumu tarafların yaş, cinsiyet, eğitim durumu, engellilik durumu ve benzer özellikleri dikkate alınarak gerçekleştirilmeli ve tarafların sunulan bilgileri kavrayabildiğinden emin olunmalıdır. Arabulucu ve taraflar arasında belirli kurallara göre arabuluculuk sürecinin nasıl yürütüleceğine ilişkin yükümlülükleri gösteren arabuluculuk sözleşmesi mutlaka hazırlık aşamasında yapılmalıdır deniliyor. Eğer hazırlık aşamasında bu sözleşme yapılamazsa e, en geç başlangıç aşamasında arabuluculuk sözleşmesi yapılmalıdır. Tabi arabuluculuk sözleşmesi e, şekil şartı yok. Yazılı olmak zorunda değil. E, ama e, yazılı olması arabuluculuk sürecinde e, uygulamada yazılı olarak kullanılıyor ve bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Hatta matbu sözleşmelerin kullanılması da burada e, hem daha pratik hem de e, süreci e, bu aşamayı hızlı bir şekilde geçmemiz için daha faydalı. Sözleşme arabulucunun yetkisi dahilindeki tüm faaliyetleri kapsayacak şekilde hazırlanmalıdır. Henüz arabuluculuk sözleşmesi düzenlenmemiş ve imzalanmamışsa e, hazırlık aşaması bir değerlendirme süreci olarak kullanılabilir. Burada şunu hatırlamak lazım arkadaşlar. Arabuluculuk sözleşmesi taraflar arasında yapılan bir sözleşme. Yani e, arabulucunun ya da taraf vekillerinin e, bu sözleşmeye e, imza atması durumu söz konusu. Ama taraflar arabulucu henüz devrede yokken de aralarında e, uyuşmazlık durumunda bir arabulucuya başvurulacağıyla ilgili ve bu sürecin hmm, detaylarıyla ilgili bir takım maddeleri içeren bir sözleşme yapabilirler. Ha, yapmamışlarsa arabuluculuğa başvurdukları aşamada e, bu sözleşmeyi yapmaları gerekir. Bu süreçte işte bu durumda arabulucu da varsa taraf vekilleri de arabuluculuk sözleşmesindeki rolleriyle ilgili kısımlardan kaynaklı olarak sözleşmeye imza atarlar. Evet. Uyuşmazlık arabuluculuğa elverişli midir? Uyuşmazlıkla arabuluculuğa elverişli olmayan zorlama, istismar veya şiddet olduğuna dair delil var mıdır? Arabulucu taraflara buna göre ne yapmalı? Önerilerde bulunmalı mıdır gibi e, durumları arabulucu hazırlık aşamasından ne yapmalı? Araştırmalı. Eğer henüz sözleşme düzenlenmemişse. Benzer şekilde arabulucu geçmişte şiddete başvurulup başvurulmadığını veya gelecekte başvurulup başvurulmayacağını veya bunun tarafları müzakere sürecinde pozisyonlarını etkileyebileceğini göz önünde bulundurarak sürecin sürülüp sürdürülemeyeceği üzerinde de karar vermelidir. Yani eğer şiddet tehlikesi varsa arabulucu zaten süreci ne yapmalı arkadaşlar? Sonlandırmalı. Ee, bunun e, araştırmasını da yine hazırlık aşamasında arabulucu yapmalıdır. Uygun hallerde tarafları bir avukata veya ilgili diğer uzmana danışma imkanı hakkında da bilgi vermelidir. E, arabulucu e, için taraflar e, hazırlık aşamasında bu konuda da bilgilendirilmeli. Arabulucunun değerlendirilmesi gereken, arabulucunun değerlendirmesi gereken e, diğer bir husus ise eş arabulucu, yani e, süreçte deneyimsiz bir arabulucunun ya da deneyimli başka bir eş arabulucunun görevlendirilmesi konusunda taraflarla da mutabakat sağlanmalıdır. Çünkü burada arkadaşlar fazladan bir arabulucunun görevlendirilmesi durumunda arabuluculuk ücretinde bir e, artış söz konusu olacağı için e, ve bu ücret taraflar tarafından karşılanacağı için bu konularla ilgili taraflar bilgilendirilmelidir. Hazırlık aşaması arabuluculuğa ilk oturum için de hazırlık yapılmasına imkan e, tanır. Yani ilk oturumun yeri, zamanı, e, kimlerin katılacağı e, gibi durumlar da hazırlık aşamasında planlanır. Arabulucu hazırlığı bir uyuşmazlıktan diğerine göre değişebilir. E, bazı durumlarda özellikle ticari arabuluculukta taraflar arabuluculuğa sözleşme, mektup, e-posta veya bilirkişi görüşleri gibi belgeler sunabilir. Bazı e, arabulucular, yani bazı durumlarda çok fazla belge olabilir. Bazı durumlarda e, hiçbir belge olmayıp tamamen tarafların beyanıyla bir araştırma yapılması gerekebilir. Arabulucuların bazıları da bu belgeler üzerinden çalışmayı tercih ederken bazıları oturumlarla e, taraflarla soru, sorular, e, açık uçlu sorular yoluyla e, taraflardan e, bilgi edinmeyi de tercih edebilir. Arabuluculuk dikkat, hızlı muhakeme, farklılaşan ihtiyaçları analiz etme, uygun teknik ve araçlar kullanma gibi özellikler gerektirdiğinden çok emek isteyen bir faaliyettir. Yani hazırlık aşamasında iyi hazırlık yapılan bir e, arabuluculuk e, diğer aşamalarda e, daha kolay bir şekilde başarıya ulaşması mümkün olacaktır. Arabuluculuk faaliyetinin gerçekleşeceği en uygun yer ve zamanın da belirlenmesi gerekir hazırlık aşamasında. Bu yapılırken tarafların farklı cinsiyet veya e, yaş veya yetkinlik düzeylerinde olabilecekleri de mutlaka dikkate alınmalıdır. Bunun yanında mekan e, taraflara yeterli gizliliği sağlayacak özellikte olmalı. Kağıt, kalem, yazıcı gibi gerekli ekipmanların da e, temin edilmesi müzakerenin daha verimli bir ortamda yapılmasına yardımcı olacaktır. Faaliyetlerin geçeceği yer yetersiz ise taraflar kendini rahat hissetmeyecek ve bu da arabuluculuk görüşmelerini olumsuz yönde etkileyecektir. Ee, ilk aşamamız ya hazırlık aşamasından sonraki e, ilk aşamamız hazırlık aşaması, ondan sonraki ikinci aşamamız ise başlangıç aşaması. Başlangıç aşamasında arabulucu etkili bir e, giriş konuşmasıyla arabuluculuk oturumunu başlatır. Karşılıklı güvenle sürecin e, anlaşılmasını sağlar. Bu aşamada ayrıca temel kurallar koyar e, ve bu kuralları taraflarla e, doğrulatır. Evet. İlk olarak arabulucu taraflar selamlar ve oturacakları yerleri gösterir. Daha sonra kendisini tanıtır. Gerekirse tarafların birbirleriyle tanıştırır. Yani taraflar e, genelde birbirlerini tanıyor olacaklarından bazı durumlarda eğer e, tanışmamalar durumu söz konusuysa veya tarafların e, yetkili e, bir temsilcisi gelmişse, vekili gelmişse bunu taraf tanımıyorsa bu konuda ne yapılması lazım? Öncelikle bir tanıştırma da yapılması gerekir. Ee, anlaşma yapma konusunda yetkili olup olmadıkları da mutlaka arabulucu tarafından kontrol edilmelidir ki bu e, başlangıç aşamasının en önemli kısmıdır. Mutlaka tarafların e, anlaşmaya e, varıp varamama konusunda yetkili olup olmadıkları arabulucu tarafından kontrol edilmelidir. Sonrasında arabulucu tarafların hangi isimle, hangi isimle hitap edilmek istediklerini, oturum için ne kadar süre ayırdıkları gibi sorular sorar. Bu konudaki bilgileri edinir. Taraflara arabuluculuk ilkeleri, özellikleri, faydaları mutlaka açıklanır. Kendilerine eşit olarak davranılacağı, kendilerine ifade etmeleri için süre verileceği ile ilgili teminat arabulucu tarafından verilir. Taraflar karşılıklı saygı ve olumlu bir tutum göstermeler konusunda teşvik edilir. Gizlilik kuralının ve arabulucunun hak aramaya engel olmadığının ayrıntılı bir şekilde açıklanması gerekir. Taraflar süreçle ilgili sorular sorup soruları olup olmadığı sorulur. Arabulucu gerektiğinde hem ortak hem de özel oturumlar düzenleyerek çalışacakları konusunda da bilgi verir.
Hazırlık aşaması ve öncesinde imzalanmamışsa bir arabuluculuk sözleşmesinin imzalanması gerekir. Yani bu aşamaya kadar e, eğer taraflar öncesinde bir arabuluculuk sözleşmeleri yoksa, hazırlık aşamasında arabuluculuk sözleşmesi imzalanamamışsa artık başlangıç aşamasında arabuluculuk sözleşmesi imzalanır. Bu aşamada temel kurallar belirlenir. Arabulucu varsa eş arabulucu, taraflar ve avukatlar dahil tüm katılımcılar arabuluculuk sözleşmesine tarih atarak imzalarlar. Formalitelerin hızlı bir şekilde tamamlanabilmesi için standart sözleşme formlarının kullanılması da tavsiye edilmektedir. Evet, inceleme ve araştırma aşaması üçüncü aşamamız. Arabuluculuğun bu aşamada amaç ve mevcut uyuşmazlıkla ilgili olayları, duyguları ve diğer önemli hususları ortaya çıkarmak, anlaşmaya yönelik başlıkları tespit etmek ve bir sonraki anlaşmanın gündemini bu aşamada e, hazırlamaktır amaç. Bu aşamanın temel amacı anlaşma aralığını tespit etmek olmalıdır arkadaşlar. E, inceleme araştırma aşamasında arabulucu taraflara sırayla söz verir. E, yargı sürecindeki gibi davalı davacı yok. Burada temel amaç araş, anlaşma aralığının, yani bir tarafın e, verebileceği en son miktarla diğer tarafın kabul edeceği e, son miktar dediğimiz o direnç noktaları arasında kalan aralığı bu aşamada arabulucu tespit etmelidir. Sürecin başında kimin başlamak istediği taraflara sorulur. Bu özelliği ile arabuluculuk normal şartlar ve kurallar gereği e, davacının söz almasıyla başlayan mahkeme veya tahkim duruşmalarından farklıdır. Niye? Çünkü arabuluculuk sürecinde davalı ve davacı yok. Taraflar var. Taraflardan da e, ilk arabulucuya başvuran tarafın konuşmaya başlaması uygun olmakla birlikte e, isteyen taraf başlayabilir konuşmaya ilk olarak. Burada arabulucu öncelikle taraflara bunu sormalıdır. Taraflar sırasıyla söz alır, kendi anlatımlarıyla uyuşmazlık hakkında bilgi verirler. Bu arada arabulucu ve diğer katılımcılar tarafların sözünü kesmez, herhangi bir müdahalede bulunmaz veya soru sormaz, yorum yapmaz. Daha sonra arabulucu bazı hususlara açığa kavuşması için bilgi boşluklarının tamamlanması için sorular sorar, elde ettiği bilgileri ve gözlemlediği duyguları yansıtır, taraflarla bir güven ilişkisi kurar. Böylelikle taraflar birbirleriyle görüşlerini paylaşabilir ve birbirlerine karşı kaygı ve korkularını, birbirlerinin kaygı ve korkularını anlayabilirler. Bu noktada pozisyonların altında yatan menfaatler ve ihtiyaçlar da tespit edilir. Tarafların birbirlerine olan yaklaşımları çekişmeli bir yaklaşımdan işbirlikçi bir yaklaşıma doğru yönlendirilir inceleme ve araştırma aşamasında. Ortak bir anlayışa varılması ve bir sonraki aşamaya geçmek için hazır olunması halinde arabulucu bir anlaşma sağlanması amacıyla ele alınması gereken konuları içeren bir liste oluşturmaları yönünde tarafları teşvik eder.
Evet, bu aşamanın en önemli hususlarından biri de e, bu anlaşma konularının taraflar tarafından belirlenmesinin e, sağlanması, hem anlaşma aralığının ortaya çıkarılması hem de e, anlaşma sağlanması amacıyla ele alınması gereken konuları içeren bir listenin taraflar tarafından hazırlanması bu aşamada çok önemli. Sonraki aşama dördüncü aşamamız, yani müzakere aşaması. E, taraflar bu aşamada arabulucunun yardımıyla uyuşmazlık konularını müzakere eder ve anlaşmaya varmaya çalışırlar. Gündem hazır olduğundan o listeyi yaptıkları için e, arabulucu taraflarla olası seçenekler hakkında konuşmalarını ister. Arabulucu tarafların çözüm seçeneklerini sıralama, sıralamalarını ve her bir seçeneğin nasıl uygulanabilir olduğunu ortaya koymalarını ve alternatifler üzerinde sorunu çözmelerini teşvik eder. Son olarak katılımcılar kararlarını gözden geçirir, ayrıntılar tartışılır ve ilgili seçeneklerin işe yarayıp yaramayacağı ve menfaatlerinin karşılayıp karşılamayacağı değerlendirmek için bir gerçeğe uygunluk testi yapılır. Burada e, varılan anlaşmanın icra edilebilir olup olmaması, menfaatleri karşılayıp karşılamaması hem tarafları tarafından gerçeklik testiyle sorgulatılmalı. Ayrıyeten arabulucu da bunu e, kendisi de kontrol etmelidir. Sonuç aşamasında ise bu aşamada e, arabuluculuk faaliyeti ve sonuçların etkili bir şekilde e, değerlendirmek gerekir. Taraflar arasında bir anlaşma sağlandığında arabulucu anlaşmanın herkesçe anlaşılıp anlaşılmadığını teyit eder. Kural olarak anlaşma belgesi taraflar veya onların avukatları tarafından hazırlanır. Ancak anlaşma taraflara ait olsa da arabulucu bunun yazıya dökülmesi konusunda yardımcı olabilir. Eğer taraflar ta- talep ederse uygulamada ee, çok sık karşılaştığımız bir durum. Arabulucu e, yazıya dökülmesi konusunda taraflara yardımcı olabilir. Bunun önünde bir engel yok yani. Burada önemli olan kontrol taraflarda olduğu için taraflar talep ederse arabulucu bunu yapabilir. Ayrıca e, teşvik edilen taraflarla anlaşmaya uyulması konusunda e, icra edilebilirlik şerhi de mutlaka arabulucu tarafından e, hatırlatılmalıdır. Aile arabuluculuğu açısından anlaşma belgesinin adil olması ve hukuka uygun bir şekilde hazırlanması gerektiği e, belirtilmelidir. Yani aile arabuluculuğu açısından bu özel durumu da arabulucu hatırlatmalı ve göz ardı etmemelidir. Burada e, yapılan anlaşma aleni bir anlaşma olmadığı için e, bazı durumlarda taraflar isterlerse bunu arabulucuya göstermek zorunda değiller. İçeriği hakkında bilgi vermek zorunda değiller. Arabulucunun buradaki sorumluluğu anlaşmaya varılıp varılmadığını, e, varıldıysa son tutanağa, varılmadıysa da tabii ki de son tutanağa bir ay içinde genel müdürlüğe e, iletmekten ibaret. Taraflar e, anlaşmayı arabulucuya yazdırmak istemezlerse kendi aralarında biz kendi e, anlaşma e, kriterlerimizi belirledik, e, bu konuda anlaştık e, derlerse e, arabulucu içeriye vakıf olmadığı için ne yapmalı? Mutlaka e, bu özel durumları da taraflara hatırlatmalıdır. Yine aile arabuluculuğu açısından belge düzenlendikten sonra ve imzalanmadan önce <clears throat> taraflar kendi üzerinde anlaştıkları konular üzerine düşünmeleri için zaman tanınmalıdır. Eğer taraflar bir anlaşmaya varamazlar ise arabulucu tarafları bir anlaşmaya ulaşmaları yönünde adım atmaları için teşvik eder. Hatta taraflar talep ederlerse eğer arabulucu kendisi de çözüm önerisinde bu noktada bulunabilir. Bu da yine e, mevzuatımıza sonradan eklenmiş bir kısımdır. Çünkü kolaylaştırıcı arabuluculuk e, çözüm önerisine açık bir e, arabuluculuk yöntemi olmamakla birlikte mevzuata eklenen bu maddeyle son aşamada taraflar talep ederse arabulucu çözüm önerisinde de bulunabiliyor. Arabuluculuk süreci taraflar ile arabulucu açısından yapılan ortak ve özel toplantılar, görüşmeler ve iletişimin bir e, karışımından oluşur. Kolaylaştırıcı arabuluculuğun aşamalarına ilişkin klasik model, yani burada anlattığımız e, model, belirli bir arabuluculuk faaliyeti için özel bir yapı oluşturmak isteyen arabulucuya yardımcı olacaktır. Bu arabulucuya yardımcı, kılavuz ama bu süreçleri tamamen arabulucu ya da taraflar uygulamak zorunda değiller. Çünkü arabuluculukta usul kuralları e, yoktur. Ancak yardımcı olması açısından da e, son derece önemlidir. Arabuluculuk klasik modeli temel alarak tarafları ve uyuşmazlığın özelliklerine, tarafların ihtiyaçlarına ve menfaatlerine göre arabuluculuk faaliyetlerinin duvarlarını ve çatısını oluşturur. Bunun yanında tarafların içinde bulundukları durum, kendi tarzı ve nitelikleri, süre sınırlamaları, hukuki çerçeve, mevcut kaynaklar, tarafların uygunluk durumu, tercihleri, arabuluculuğun müdahale e, türü, taraf avukatları ve üçüncü kişilerin sürece katılımı ve diğer ilgili unsurlar da mutlaka dikkate alınmalıdır. Eğer yasal düzenlemeler gereği arabuluculuk için nihai bir tarih öngörülüyor ise, işte burada dava şartı arabuluculuk e, ya da iradi arabuluculukta da e, mahkemede hakimin tavsiye etmesiyle veya e, tarafların biz arabuluculuk e, süreciyle anlaşmak istiyoruz e, demesi durumunda, hakimin bunu bekletici sebep yapması durumunda e, eğer bir tarihe göre arabuluculuk e, nihai bir tarih varsa, böyle bir tarih öngörülüyorsa buna göre arabuluculuk oturumlarının süresi ve sayısı bu tarihe göre planlanmalıdır. E, taraflar rahat hissetmiyor veya avukatlarla birlikte görüşme yapma konusunda ısrarcılar ise arabulucu tarafları ve avukatları ayırmaya çalışmamalıdır. Burada arabulucu e, kural olarak e, asillerle görüşmeye, e, onlarla e, asıl iletişimi kurmaya çalışır. Ama e, tarafların e, ihtiyacı olduğunu hissediyorsa onlara avukat tavsiye eder, uzman görüşü almayı tavsiye eder. E, ve bununla birlikte e, taraflar da kendilerini avukatlarla rahat hissediyorlar, görüşmeye avukatlarıyla birlikte katılmak istiyorlarsa e, mutlaka bu konuda avukatlarla tarafları ayırmaya da çalışmamalıdır arabulucu. Yani e, arabuluculuk süreci esas olarak asillerle, e, yani asil taraflarla arabulucunun dahil olduğu, yapılandırdığı bir e, yapılandırılmış görüşmeden, müzakereden ibaretken e, buraya dahil olabilecek taraf avukatları da sürece e, önemli katkılar sunabilmekte. Bunu arabulucu göz ardı etmemeli. E, önemli olan burada e, avukatların süreci olumsuz etkilemesi noktasında arabulucunun gerekli tedbirleri almasıdır. Arabuluculuk faaliyetlerinin tasarlanması ve uygulanmasında arabuluculuğun temel ilkelerine uyulması gerekir. Uyuşmazlık çözüm sürecinin yürütücüsü olarak arabulucu, sürecin esas sahibinin taraflar olduğunu ve arabulucunun her aşamasında onların onayının alınması gerektiğini de mutlaka aklında tutmalıdır. Bu şekilde gönüllülük ve tarafsızlık ilkesine uygun hareket edilmiş olunur. Arabuluculuk sürecinin planlanmasında arabuluculuğun, e, arabuluculuk ilkelerinin gözetilmesi de çok önemli. E, bu ilkeleri bir hatırlayalım arkadaşlar. Ne vardı mesela? Etkililik ilkesi vardı. Sürecin sonuç odaklı bir yaklaşımla yürütülmesi gerekir. Bu amaçla arabulucunun her uyuşmazlığa kendi özel durumu içerisinde e, farklılık çerçevesinde ele alarak akıllı bir planlama yapması, arabuluculuğun amaçlarına, hedeflerine odaklanması, tarafların rahat etmesini sağlaması, gerektiğinde süre maliyet tasarrufu için tedbir alması ve gizliliği sağlaması gerekir. Başka hangi ilkeler vardı? Gizlilik ilkesi vardı, gönüllülük ilkesi vardı. Tarafların, e, arabulucunun e, bağımsızlığı ve tarafsızlığı ilkesi gibi ilkeler arabuluculuk sürecinin planlanmasında gözetilmesi gereken ilkelerdi. E, gizlilik ilkesi ise tarafların ihtiyaç ve menfaatlerinin açıkça ortaya koyabilmelerini sağlaması ve güven ilişkisinin gelişmesi açısından e, etkinlik ilkesiyle de birlikte düşünülmelidir. Esneklik ise arabulucunun tarafların rızası ile olası bütün iletişim yollarını e, açmasını sağlar. Diğer taraftan arabuluculuk ilk planın beklediği kadar yararlı olmadığını fark ettiğinde e, yeni bir planı değerlendirebilir. Hem ne demiştik? E, sürece karşı esnek olmalı hem de arabulucu kişilik olarak da esnek olmalıdır. Esneklik aynı zamanda arabulucunun tarafları farklılıklarıyla birlikte kabul etme konusunda esnek bir anlayış geliştirebilmesi, yani kalıp yargılardan kaçınabilmesi olarak da ele alınmalıdır. Hakkaniyet ilkesi, gönüllülük ilkesi ile eşdeğer ölçüde dikkate alınmalıdır. Arabulucu adil bir şekilde hareket etmeli, tarafları çeşitli nedenlerle dezavantajlı konuma düşmesine neden olmamalıdır. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.